Uyarı, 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 uyarı.
Sıcak, sıcak. Yandım, yandım, yandım. Yandım, yandım, Yandım.
%99 Yükleniyor kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir içerik yapalım dedik. Hep LoL attık, hep LoL attık. Yeter yani bir yere kadar. İnsanlarla LoL'le tamam. İnternette binlerce bilgi var LoL hakkında zaten. Herkes de bu bilgilere az çok bir şekilde vakıf olmaya başladı. Dedim ben çok seviyorum bu oyunu, Mortal Kombat'ı. Çok sevdiğim için de bu evrenin hikayesini sizlerle paylaşayım dedim. İlk olarak 4. oyun sonuna kadar olan hikayeden ve bir başlangıç hikayesi var. Ondan bahsedeceğiz. İşte şey yaptım, nasıl diyeyim size. İnternette biraz araştırdım. Birileri ciddi anlamda bu hikayeyi detaylı bir şekilde bulmuş, araştırmış, yazmış. Ben de birazcık onlardan ödünç aldım diyelim. Derledim, topladım, paylaşayım dedim. Zaten o kişiyi de videoları falan izlerken kanalı da söylerim. Hani şey olmasın, sıkıntı olmasın. O arkadaş da cidden iyi bir şekilde anlatmış çünkü. Tanımıyorum kendisini bu arada. Her neyse, bu hikayede güzel şeyler anlatacağız. Slide'da işte videolarımız var. Birkaç tane görsellerimiz var. Anlatacağımız çok şey var yani Mortal Kombat hakkında. Benim çocukluğumun oyundur. Çok severim. Hastasıyımdır. Mortal Kombat deyince elim ayağım titriyor ya. Böyle bir şey olamaz. Bildiğiniz titriyor. Şu an bile titremeye başladım. Her neyse. Ben okuyacağım bu arada. Yani slide'ı okuyacağım. Sesli dinleyenler olur çünkü. Onlar sesli dinlerken iyice şey yaparlar, duyarlar. Yani sessiz isteyenler de zaten oradan durdura durdura veya sessiz bir şekilde izlemeleri gerektiği bir durum olduğunda oradan zaten hepsini görürler. Yazar ki benim okuma şeyimle, hızımla eşdeğerde bir şekilde ilerler. Her neyse. Çok boş yaptım biliyorum. Başlayalım o zaman. Hikayemiz tam olarak burada başlıyor. Zamanın başlangıcında iki varlık vardı. Elder God'lar ve One Being. One Being gücünü tanrılardan emiyordu. Tanrılar kendilerini korumak için One Being'e karşı savaştılar yıllarca. Tabii ben arada kendi yorumlarımı da katacağım. Hikayede bildiğim şeyler falan var vesaire. Tanrılar sonunda Kamidogu adında 6 tane silah yaptılar. Yani bu Kamidogu tahminimce Japonca bir kelime. Kami tanrı demek çünkü. Dogu'yu bilmiyorum. Araştırırsak öğreniriz. Silahı kullandıklarında One Being parçalandı. Buna rağmen bilinç hayatta kaldı.
Yani bu One Being'in bilincinden bahsediyoruz. Kamidogu One Being içinde 6 farklı yerlere kayboldu. Bunlar 6 ana realm. Yani bunlar realm'dan kastımız nasıl anlatabilirim? Alem. Evet, alem. Güzel bir şey olur. Her neyse. Earth Realm. Bu bildiğimiz dünya. Nether Realm. Outworld, Order Realm, Chaos Realm ve Edenia. Her Kamidogu bu alemlerin özünü oluşturuyordu. Yani bunlardan güç alıyor gibi bir şey diyebiliriz. Evet. Burası işte Elder Gods'ların olduğu yer. Burası zaten oynadıysanız eğer spoiler gibi olacak ama ya da oynamadıysanız Mortal Kombat 11'de Elder God'ların olduğu yer. Evet, alemler oluştuktan uzun zaman geçmeden Edenia'nın koruyucu tanrısı Argus ve büyücü karısı Delia'nın iki oğlu oluyor. İki oğlu var. Tevin ve Daegon. Delia'nın gelecekle ilgili kehanetleri vardı. Bunlardan biri çok güçlü ve sayısız Mortal Kombat savaşçıları yüzünden alemlerin yok olacağı. Bahsedilen bu durum Mortal Kombat Armageddon'u oynadınız mı bilmiyorum veya trailerını izlediniz mi? İzlemenizi tavsiye ederim. Elder God'lar Armageddon'u önlemek için Argus ve eşinden korunacak bir yer talep ederler. Delia, Armageddon'un Edenia'nın güneyinde bir kraterin doruğunda olacağını tahmin etmektedir. Bu yüzden Argus kraterin altında bir piramit inşa eder. Bu sırada Delia da Blaze'i yaratır. Blaze, Mortal Kombat savaşçılarını durduracak gücü içermektedir. Argus tüm savaşçıların yok olmasını isterken Delia'nın daha merhametli bir tutumu vardı. Savaşçıları güçsüzleştirmek. Çocuklarını bir rekabetin içine koymaya karar verdiler. Bu çocuklar da az önce dediğimiz gibi Tevin ve Daegon. Hangisi Blaze'i yenerse o Blaze'den gelecek güç ve yeteneklerle Edenia'nın yeni koruyucusu olacaktı. Solda gördüğümüz arkadaş Daegon, sağ tarafta gördüğümüz arkadaş da Tevin. Tevin iyi, Daegon kötü bu arada. Blaze ile olan karşılaşmalarında her iki kardeş de babalarının dünyadaki tapınaklarının birinden kılıç, annelerinin tapınaklarının birinden de zırh alacaklardı. Her zırh bir Mortal Kombat savaşçısını yendiği ve gücünü boşalttığı anlamına gelecekti. Bu sayede kimin seçileceğine karar verilecekti. İki kardeş Argus'un Edenia'daki tapınağında yakalandılar ve donduruldular.
İkisi de dünyadaki onları koruyan ejderhalarla birlikte bilinmeyen bir dağın içine yerleştirildiler. Altın Ejderha yani Orin, Taven'ı, Kızıl Ejderha Karo, Daegon'u kolluyordu. Blaze'in işaretiyle Armageddon başladığında, yani bu Blaze piramitten fırlıyor. Orada işte Armageddon başlıyor. Görevlerine başlamaları için buzlarını çözüp uyandırılacaktı. Burası işte Altın Ejderha. Burada yani yanlış hatırlamıyorsam Taven'ın olduğu yer olması lazım burası. Elder God'lar tüm alemleri yukarıdan izliyor ve idare ediyordu. Ancak evet, asıl adamımız burada. Shinnok adlı bir Elder God açgözlülük yaptı ve dünyayı kendisi için istedi. Elder God'lar bunun üzerine Yıldırım Tanrısı olarak da bilinen raiden adında genç bir tanrıyı dünyanın koruyucusu yaptılar. Raiden ve Shinnok arasındaki sert çekişme yüzünden dünya yüzyıllar boyu karanlık zamanlar yaşadı. Daha sonra Raiden Shinnok'un Amulet adında mistik bir nesne ile Elder God'lar karışamadan dünya içerisinde gizlenebildiğini fark etti. Raiden, Elder God'ların yardımıyla Shinnok'un amuletini elinden aldı ve Netherrealm'e sürgün etti. Kötü şeyler <laughs> yapanların cezalandırıldığı yer. Netherrealm zamanın başlangıcından beri vardı. Birçok ismi var tabi bunun. Cehennem falan vesaire gibi. Shinnok uyandığında kendini Netherrealm'ın sahibi olan bir şeytanla kapışırken buldu. Yani kavga ediyorlar falan vesaire. Şeytan Shinnok'un Elder God'larla savaşırken yanında olan ruhları kullandı. Sonunda Shinnok kendini harap bir şekilde cehennemin dibinde buluyor. Zaten yani şeytanı da yenmeli zahmet, tamam. Eski tanrısın da yani o kadar da değil. Her neyse. Burası Netherrealm dediğimiz yerin tepeden bir görünüşü. Böyle ürkütücü bir yer aslında. Cidden ürkütücü bir yer. Efsaneye göre 6 Kamidogu ve amulete sahip olan gerçek güce sahip olacak ve tüm varoluşları, yani bu alemleri, realmleri birleştirerek One Being'in geri gelmesini sağlayacaktı. Raiden tüm alemlerin yok olmasını önlemek için amuleti Asya'da bir tapınakta gizledi ve amuleti korumak için 4 gardiyan görevlendirdi. Sub-Zero'yu oynadınız mı bilmiyorum. Mortal Kombat mitolojisi Sub-Zero diye bir oyun var. Oradan zaten oynadıysanız anlayacaksınız, hatırlayacaksınız hemen çat pat. Muhtemelen bazılarınız hatırlamıştır bile.
Bu gardiyanlar alemleri oluşturan dört temel elementi simgeliyor. Ateş, su, toprak, tahta. Tabii ki tahta değil, hava. <laughs> Toprak dediğimiz yer dünya, hava dediğimiz şey de rüzgar. Amulet dünyada kaldığı zaman içerisinde Shinnok da Netherrealm'da tutsaktı. Shinnok uzun yıllar şeytanın işkencelerine maruz kaldı. Ta ki evet esas pislik adamımızla karşılaşana kadar. Bu pislik adam kim? Quan Chi. Başka kim olabilir? Mortal Kombat evreninde kaç tane pislik adam tanıyorsunuz? Ben hiç tanımıyorum. Bir tek Quan Chi'yi bilirim. Önceleri Oni. Oni hatırladığım kadarıyla Japonca'da şeytan, iblis gibi bir anlamı vardı. Muhtemelen de bir iblismiş cehennemde. Quan Chi bir iblismiş, evet. Daha sonra öğrendiği büyü sayesinde de dış görünümünü değiştirmiş. Çok güzel ha vallahi, büyüyü yap değiştir kendini mis gibi. Quan Chi, Shinnok'a bulunduğu hapishaneden kaçabilmesi ve hatta şeytanı yenebilmesi için yardım edebileceğini söyler. Quan Chi herkesi böyle kandırıyor zaten. Neyse. Quan Chi'nin tek istediği Shinnok'un yanında yer almak ve güç. Bu adam harbiden güç manyağı. Shinnok kabul eder ve yüzyıllar süren bir savaş başlatırlar. Sonunda şeytanı yenerler ve Netherrealm'ın kontrolünü ellerine alırlar. Artık Shinnok Netherrealm'ın hakimidir. Ama elde ettiği başarıyla yine de mutlu değil. Adam doymuyor çünkü doymuyor. Zaten hatırlarsınız ne için kovuldu tanrıların arasından? Dünyayı istediği için. Netherrealm ateş ve külden ibarettir ve hükmettiği de şeytanlar ve iblisler. Ben de Shinnok olsam sıkılırım öyle bir şeyden. Shinnok daha fazlasını istemekte. Shinnok da istiyorsa tabii Quan Chi de bir yolunu bulup bu işin altından girip üstünden çıkması lazım. Quan Chi bu yapar. Evet. Sağ taraftaki Quan Chi, soldaki de Shinnok. Tanıştırayım. <laughs> Tarihin bilinmeyen bir zamanında Onaga, namı diğer The Dragon King yani Ejderha Kral. Outworld'ün hakimiydi. Outworld bu arada dış dünya demek. Onu da söyleyeyim. Onaga Outworld'ün diğer alemleriyle birleştiren ilk hükümdarı. Onaga diğer alemleri fethedip onların gücünü de Outworld'e yani dış dünyaya ekliyor. Ve bunun yanında da sahip olduğu güç alanını genişletiyor. Onaga'nın şimdiye kadar hiç yenilmemiş bir ordusu var. Onaga'nın kalbinden gelen bir güç sayesinde Onaga ölen askerlerini tekrar canlandırabiliyor. Yani düşünsenize, bir hükümdarsınız, kalbinizde böyle bir güç var. Askerleriniz ölüyor ama sürekli böyle canlandırıyorsunuz. Sürekli asker bas. İşte şey gibi, Age of gibi sürekli asker basıyorsunuz. Güzel bir güç ya.
Bu sayede Onaga sonsuza kadar yaşamayı umuyordu. Yardımcıları oluşturdukları bir büyü sayesinde Onaga'yı son ejder yumurtası içine sığacak şekilde küçültüp onun içine koyacaklar. Bu sayede Onaga'nın ölümsüzlüğü de garanti olacak tabi haliyle. Tam bu aşamada <laughs> Onaga'nın güvenilir bir danışmanı, generali, nasıl derler ona, kankası, canı, ciğeri olan Shao Kahn isyan başlatıyor. Onaga'yı zehirliyor. Onaga'nın gidişiyle Shao Kahn da kontrolü ele alıyor. Ancak Onaga'nın haricinde Shao Kahn Outworld'e birleşmiş alemler şeklinde hükmetmiyor. Birleşmiş alemler güzel bir cümleymiş. Bu arkadaş da Onaga. Muhtemelen bunu görmüşsünüzdür. Yani oynadıysanız eğer bilirsiniz. Onaga gibi Shao Kahn da küçük alemleri fethederek gücünü ve hakimiyet bölgesini genişletiyor. Binlerce yıl boyunca irili ufaklı alemleri fethederek gücünü bayağı bir arttırdı. Sonunda daha fazla güç elde etmek için Outworld kadar büyük alemleri de fethedebilecek güce ulaştı. Edenya'yı fethetmek için kutsal turnuvayı yani Mortal Kombat'ı kazanması gerekiyordu. Bu sayede iki alemi birleştirebilecekti. Edenya savaşçılarının gayretlerine rağmen Shao Kahn turnuvayı 10 kez kazandı. Edenya'nın mavi gökyüzünde açılan portallar sayesinde Shao Kahn'ın yıkıcı ve istilacı ordusu Edenya'ya pat diye daldı. Edenya'nın kralı var bir tane, King Jerrod. Shao Kahn tarafından öldürülüyor ve burada Shao Kahn cidden çok şerefsizlik yapmaya başlıyor. Ben burada böyle bayağı bir şerefsiz dedim Shao Kahn'a. Cidden sövdüm yani. Bu kralın, Kral Jerrod'un karısı Sindel'i kendine alıyor. Böyle şey olarak, kraliçe olarak alıyor. Sindel'in de bir kız var, Kitana. Tabii ki hepimiz biliyoruz. Kitana'yı da üvey kız olarak yanına alıyor. Sindel, Shao Kahn'ı Kitana'ya olan ilgisinden dolayı Sindel'in Shao Kahn'ın kişisel koruyucusu ve suikastçısı olarak eğitilmesini talep ediyor. Shao Kahn da bunu kabul ediyor zaten. Ancak Sindel Shao Kahn'ın karısı olmayı kabul etmiyor ve intihar ediyor. Ölüyor yani. Shao Kahn, Sindel'in ölümünden sonraki hayata geçişini önlemek için onu dış dünyada saklamaya başlıyor. Sevgilisinin bu kadar çabuk gitmesine izin vermiyor. Adam ya benimsin ya toprağın demiş, daha ne desin ya. Ama toprağın da olmasına izin vermiyor. Değişik bir abi.
Bu da Shao Kahn. Yine görmeyenler için tanıştırayım. Shao Kahn. Kitana. Bu 11'deki Kitana bence gelmiş geçmiş bence en iyi tasarlanmış Kitana budur. Bu da Sindel ablamız. Saçını şöyle sıvıştırıyor falan yapıyor. Bir de bağırır bu. Çok pis bir bağırışı vardır. Evet. Birkaç bin yıl sonra Edenya ve diğer irili ufaklı alemlerin fethiyle ve bunların dış dünyaya eklenmesiyle Shao Kahn artık yani yeter dedi. Ben bütün her yeri aldım. Bir yer kaldı, onu da alayım. Yani böyle olmuyor diyor ve dünyaya göz dikmeye başlıyor. Shang Tsung'ı dünyaya gönderip kutsal turnuvayı kurup dünya ve kendi savaşçıları arasında rekabeti başlatmak üzere görevlendirir. Yani Shang Tsung dünya ile Shao Kahn arasındaki elçi denebilir. Evet, böyle anlatabilirim. Turnuvayı kazanan 50 yıl boyunca yeni başlayacak olan turnuvaya kadar şampiyon olacak. Shao Kahn üst üste 10 kez turnuvayı kazanması şartıyla dünyayı alabilecekti. Büyük Kung Lao. Büyük Kung Lao kimdir? Evet. Bir rivayete göre diye yazdık ama aslında rivayet değil bence. Ya ben doğru olduğunu düşünüyorum. Kung Lao ve Liu Kang'in ataları, bayağı atası yani. Shang Tsung'ı yenerek ilk 10 turnuvadan birini bu kazanıyor. Ama ondan sonra gelen 9 turnuvayı da Goro kazanıyor. Bu şey bizim büyük Kung Lao'muz bu. Bunlar da işte arkadaki Goro, ön planda olan da Shang Tsung. Shao Kahn'ın ihanetiyle gizemli ölümünden yüzyıllar sonra Dragon King yani Onaga gizlice fiziki bedenine dönmenin yollarını aramaya başlıyor. Yani bir şekilde dönmem lazım diyor. Kendini bir parıltı şeklinde Shujinko'ya gösterir. Shujinko'yu birazdan göstereceğim zaten. Hatırlarsınız muhtemelen. Aa bu o muymuş ya falan diyeceksiniz. Ve Shujinko'ya dünyanın sıradaki Mortal Kombat turnuvasındaki yeni koruyucusu olarak seçildiğini söyler. Kendisini de Elder God'ların temsilcisi Damashi olduğunu söyler. Shujinko'yu bunu kanıtlaması için bir görevi tamamlaması gerektiği şeklinde kandırır. Ona Kamidogu'ları değişik alemlerde arayıp bulmasını ve Nexus adında bir yere getirmesini söyler. LOL Nexus değil bu. Normal Nexus. Yani oradaki adı da Nexus'muş. Shujinko bu. Evet. Shujinko arkadaşımız bu. Sakallı makallı.
Burası Nexus dediğimiz yer. Mortal Kombat mitolojisi Sub-Zero. Bu oyun cidden zor bir oyundu. PlayStation 1'de oynamaya çalışıyordum ben bunu. 10 yaşındaydım ve çok zordu benim için. Ciddi anlamda çok zor bir oyundu. Geçemiyordum yani. Ama internetten izleyip sonuna kadar gördüm yani. Finishlenmiş halini. Her neyse. Yeni Mortal Kombat başlamadan bir süre önce Quan Chi Elder Sub-Zero. Yani bu Elder Sub-Zero da şu Lin Kuei klanı biliyorsunuz. Sub-Zero'nun klanının adı. Quan Chi Sub-Zero ile amuleti geri almasına yardım etmesi konusunda anlaşıyor. Sub-Zero ateş, su, toprak ve rüzgar tanrılarını yenerek amuleti alır ve Quan Chi'ye verir. Quan Chi bunun sahtesini yapıyor ve Shinnok'a veriyor. Gerçek olanı ise kendisinde saklar. Daha sonra Raiden Sub-Zero'yu bulur ve yaptığı yanlışı anlatarak amuleti geri almasını ister. Sub-Zero cehenneme geri döner ve amuleti Shinnok'tan geri alır. Evet, artık oyunlarımızın hikayelerinden bahsetmeye başlayabiliriz. Bunları daha detaylı anlatacağım ben zaten. Böyle yüzeysel geçeceğim şimdilik sadece. Mortal Kombat 1 Başlangıç ve bitiş. 2 yıl sonra 10. Mortal Kombat'ı kazanmak ve dünyayı kurtarmak için dünyanın en iyi savaşçıları bir araya toplanır. Bunlar Sonya, Liu Kang ve Johnny Cage. Bu üçlü. Raiden'ın da yardımıyla dünya savaşçıları kazanıyor ve Liu Kang şampiyon oluyor. Lin Kuei klanına rakip bir klanın üyesi, aynı zamanda da daha önce Sub-Zero tarafından öldürülmüş Scorpion adında bir savaşçı turnuvada Sub-Zero ile tekrar dövüşür ve kendi katilini cezalandırır. Sub-Zero ve Scorpion Quan Chi tarafından aynı görev için seçilmişlerdi. Elementlerin kutsal haritasını bulmak için. Ve karşılaştıklarında Sub-Zero o zamanlar adı Hanzo Hasashi olarak bilinen ninja'yı öldürmüştü. Quan Chi Scorpion'u kandırıp hem ailesi hem de klanını Sub-Zero'nun yok ettiğine inandırır. Aslında Quan Chi verdiği görevde başarısız olan Hanzo Hasashi yani Scorpion'a kızdığı için ailesi ve klanını yok etmiştir. Bu da <laughs> Mortal Kombat 1'in seçim ekranı, yani karakter seçme ekranı. Soldan sağa doğru sayayım. Johnny Cage, Kano, Sub-Zero, Sonya, altta soldan sağa Raiden, Liu Kang ve Scorpion. Mortal Kombat 2 başlangıcı ve bitişi. Shang Tsung'ın kaybetmesiyle Shao Kahn kurallar gereği dünya üzerindeki hakkını kaybeder. Liu Kang'e kızgınlığından dolayı da Baraka önderliğinde kalabalık bir Tarkatan ordusu. Tarkatanlar Baraka'nın ırkı yani. Benzeyen demeyeyim de Baraka'nın ırkı Tarkatan ırkı.
Wu Shi Akademisi'ne saldırtır. Liu Kang'in birçok rahip arkadaşı öldürülür. Bu olay Liu Kang'i kızdırır ve dış dünyaya bu tarkatanların peşinden gider. Liu Kang yalnız değildir. Kung Lao, Johnny Cage ve kaybolan Sonya'yı arayan Jax onunla birlikte intikam için dış dünyaya gider. Shao Kahn'ın birçok tuzağını bertaraf edip sonunda da Sonya'yı kurtarırlar. Bu da <laughs> seçim ekranı yine. Yani tüm hepsini bulamadım böyle karakterlerin. Direkt seçim ekranlarını koyayım dedim. Zaten hikayenin içinde olan karakterleri az çok burada belli ediyor. İşte yine soldan sağa doğru sayayım. Liu Kang, Kung Lao, Johnny Cage, Reptile, alttan Sub-Zero, Shang Tsung, Kitana, Jax, yine alttan Mileena, Baraka, Scorpion ve Raiden. Mortal Kombat 3 başlangıcı ve bitişi. Shao Kahn, Kraliçe Sindel'i dünyada diriltip iki dünyayı birleştirir. Dünya savaşçıları Shao Kahn ve tehdidini ortadan kaldırmak için yeniden birleşirler. Shao Kahn ciddi şekilde yaralanır ve kaybettiği sırada Edenia dış dünyadan ayrılıyor ve eski haline dönmeye başlıyor. Edenia eski günlerine kavuşuyor. Bu arada evet, altta da not düşmüşüz. Mortal Kombat Shaolin Monks oyunu Mortal Kombat 2 ve 3'ün hikayesini anlatan bir oyundur. Güzel bir oyundur. Ben yani çok kısa bir süre oynadım bu oyunu. Hani böyle 1-2 saat falan oynayabildim. Yine o dönemin kısıtlı şartları falan vesaire. 3'ün karakter seçme ekranı. Buradaki karakterleri de hemen söyleyeyim ben size. Soldan sağa doğru gidiyorum. Shang Tsung, Sindel, Jax, Kano, Liu Kang, Sonya, Stryker, Smoke, Sub-Zero. Bu Sub-Zero nasıl diyeyim size? Gerçek Sub-Zero değil, kardeşi. Cyrax, Sektor, Nightwolf, Shiva, Kung Lao ve Kabal. Mortal Kombat 4 başlangıç ve bitiş. Bu esnada Shinnok, Netherrealm'da kaybettiklerini geri almak için bir ordu oluşturmaya başlıyor. Dünyadan Noob Saibot'u alıyor. İşte Edenia'dan Tanya'yı falan alıyor. Outworld ve Edenia'daki yandaşları, işte artı dünyamızdaki yandaşı falan vesaire. Bunların sayesinde de cehennemden kaçıp Edenia'ya gidiyor. Edenia'yı alabilmek için Kraliçe Sindel ve Kitana'yı kaçırma, yakıp yıkma, yok etme, işte Elder God'larla falan kapışma, onların seviyesinden biraz daha altta olan tanrıları falan öldürmek. Yani bunların hepsini göze alarak adam yoluna devam ediyor. Burada bir trailer var. Trailerımızı izleyelim.
Thousands of years ago, in a battle with the fallen elder god known as Shinnok, I was responsible for the death of an entire civilization. To rid all realms of Shinnok's menace, I waged a war that plunged the earth into centuries of darkness and banished Shinnok into a place called the Netherrealm. Now, after Shao Kahn's defeat at the hands of Earth's warriors, Shinnok has managed to escape his confines in the Netherrealm. The war is now being fought once again. Only this time, it can be won by mortals.
Evet, trailerımızı da izledik. Yani gördük, sadece bu turnuva ölümlüler tarafından kazanılabilir. Fujin ve Raiden dünyaya kaçarlar ve tehdidi ortadan kaldırmak için dünya savaşçılarını toplarlar. Uzun ve çetin bir savaşın ardından sonunda Liu Kang Shinnok'u yener ve yeniden Mortal Kombat 4'ün şampiyonu olur. Shinnok tekrar Netherrealm'e sürgün edilir. Scorpion ailesinin ve klanının başına gelenlerin sorumlusunun Quan Chi olduğunu öğreniyor. Tam Quan Chi Scorpion'u cehenneme gönderecekken Scorpion Quan Chi'yi bir anda yakalıyor ve ikisi birden cehenneme gidiyor. Size açayım, birlikte izleyelim. Güzel bir sahnedir.
By defeating you, Sub-Zero, I have avenged the death of my family and clan. Now my soul can finally rest.
Your soul will never rest, Scorpion. The Lin Kuei may have been responsible for your murder, but your family's true killer still remains free.
If you are not the murderer, then who is?
I am the one you seek. To defeat my nemesis Sub-Zero, I needed the power of a Spectre. You've done my bidding well, Scorpion. But now I must return you to the Netherrealm.
Never!
İşte böyle bir endingti. Ben bayağı böyle şey olmuştum. Tüylerim diken diken olmuştu böyle oynadığım o yaşlarda. Şey yapmıştım. İşte Scorpion seçip böyle oyunu bitirdiğimde böyle bir endingle karşılaşmak çok şaşırtmıştı beni. Cidden güzel bir oyundu. Tavsiye ederim. Bu da son olarak Mortal Kombat 4'ün karakter seçim ekranı. Bazı karakterleri tanımayabilirsiniz. Ben onların da isimlerini söyleyeyim size. Soldan sağa doğru yine sayıyoruz. Kai, Raiden, Shinnok, Liu Kang, Reptile, Scorpion, Jax, Reiko, Johnny Cage, Jarek, Tanya, Fujin, Sub-Zero, Quan Chi ve Sonya.
Ekip bu. Yani oyunda oynanabilir karakterler bunlar. Tabii birkaç kombinasyon vardı. Böyle joystickle yapıyorduk onları. Noob Saibot'la falan oynuyorduk işte. Yani yanlış hatırlamıyorsam. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarız beğenmişsinizdir. Bu serinin daha devamı gelecek. Yani şu an 4. oyunda bıraktım ben bilerek. Yani daha çünkü çok uzun. Hani ciddi anlamda uzun. Bunu yavaş yavaş böyle sindire sindire, anlata anlata paylaşacağız bir şekilde. Güzel bir içerik oldu bence. Umarız beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup beğenme tuşuna basmayı unutmazsanız seviniriz. Daha birçok böyle oyunlar hakkında videolarımız devam edecek gelmeye. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.